Geç şöyle. Sen buzlu severdin değil mi?
Bu sıralar ailemle aram buz gibi. O yüzden buzdan uzak duruyorum.
Harbiye'nin yeğeniyle aran nasıl?
Anladım. Hakkımda çok fazla şey biliyorsunuz.
Ama sen baban hakkında her şeyi bilmiyorsun.
Anlamadım.
Baban benim projelerime, tasarılarıma engel olabileceğini zannediyor. Korkarım böyle giderse babasız kalacaksın.
Ben babamla ilgilenirim. Yolumuza çıkmaz. Endişe etmeyin.
O senin bileceğin şey. Babana değer veriyorsan dediğimi yap. Ben seni başka bir meseleyi konuşmak için çağırdım. Artık bölgeyi yönetecek bir konsey kuruyorum. Bu konseyde masadan aramıza katılmasını istediklerim var. Masayla birlikte yok olmasını istediklerim de var.
Umarım ben katılmasını istediklerinizdenimdir.
Sana bağlı. Bu konseyi masayla karıştırma. Silah satmaktan değil, bölgeyi yönetmekten bahsediyorum. Bu da ancak senin gibi hem eğitimli hem gözü kara adamlarla olabilir. Elbette bana tam bağlı olman koşuluyla.
Bağlılığımı göstermek için benden bir şey isteyeceksiniz galiba.
Bozdoğanlar.
Annemi kaçırdılar. Ona çok büyük zarar verdiler.
Akıllı adamları severim İskender. Babandan bahsetmedin. Anneni kaçıran Ferhat'tı. Hüsrev sayesinde öldü. Hüsrev seninle iyi ilişkiler kurmak, eskiyi kapatmak istiyor.